Görelim bakalım. Aa, maşallah. <laughs> evet. Çocukluğumdan bu yana sizinle şiir okuyabilmek gibi bir hayalim var. Bu hayalimi nasıl gerçekleştirebilirim? E bir şiir oku dinleyelim. <laughs> Şu an okuyamam heyecandan. Niye? Sizinle ama. Benle beraber mi okuyacağım? Evet sizinle beraber okuyabilmek gibi bir hayalim var. İyi İşi zora soktun. Hangi şiir okuyacağız ki? Ben normalde e, Nurullah Gencin Beni Yakışına ee. şiirine hazırlanmıştım ama... Tamam tüm... sen şimdi ona hazırlandıysan şimdi tam ezberimde değil sonuna kadar ama Nurullah hocamızın o şiirini ben de çok severek şiir kasetimin içine aldım. Tabi o zaman kasetti. Daha sonra şimdi CD'ye dönüştü. Hadi sen şunu bir ver be. Yanınıza gelebilir miyim? Ne demek? Gel. Sen de başlayalım değil mi? Büyüklük sözüm O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan tohum da yandı böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde Nazlı Ahım dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı Ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem mi kıldı heyhat? Ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıbdegahım da yandı ama Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Yani iyi bir düet oldu değil mi? Ben çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Türkiye'nin gençleri olarak sizleri çok seviyoruz. Sağ ol. Ben de cezaevine girerken doldurduğum o zaman kasetti tabii CD'ler yoktu kasedimin şiirlerinde Nurullah Genç hocamızın da bu şiiri vardı. Sağ olsun, var olsun. Ve gençlerimiz de bunu takip ettiğine göre demek ki memnuniyet yüzdesi yüksek. Kesinlikle. Zaten sizin seslenmeniz bambaşka oldu. Sağ ol. Evet çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Rabbim muvaffak eylesin. İnşallah başarılarınız artarak devam etsin.